on ikinci operatör metot sorumuz. Ee, özel çözüm eşittir bir bölü d eksi üçün kübü çarpı d artı birin karesi. kırk sekizi dışarı atabiliriz. kırk sekiz e üssü üç x eksi bir bölü d eksi üçün kübü çarpı d artı birin karesi. altmış dördü dışarı atabiliriz. E üssü eksi x. Şimdi burada dikkat edecek olursanız üç burayı sıfır yapıyor. Burayı yapmıyor. Burada ise eksi bir burayı sıfır yapıyor. Burayı yapmıyor. sıfır yaptığı zaman ne yapıyorduk? Faktöriyel formülümüzü uyguluyorduk. Faktöriyel formülümüz neydi? Buradaki kuvvet x'in tepesine geçiyor. X küp bölü üç faktöriyel oluyordu. Yani üç çarpı iki çarpı bir. Burada üç yazdığımız zaman üç artı birden dört, dördün karesi on altı gelecek. Yukarıda kırk sekizimiz var. E üssü üç x'imiz var. Burası bitti. Eksi. Şimdi burada eksi bir paydayı sıfır yaptığına göre küp kuvveti de iki olduğuna göre burada x kare var. X kare bölü iki faktöriyel yani iki. Burada eksi bir yazdığımız zaman d yerine eksi bir, eksi üç, eksi dört, eksi dördün kübü eksi altmış dört. Buraya artı yapalım. altmış dördü buraya yazalım. Yukarıda da bir altmış dört var. Onlar sadeleşecekler. Bir de e üssü eksi x'imiz var. Peki gidenlere bakalım. üç kere on altı kırk sekiz. Bununla bu gider. Bu da gider. X küp e üssü üç x bölü iki kaldı. Arası artı olmuştu. altmış dörtler gitti. X kare e üssü eksi x bölü iki oldu. O zaman paydaları da eşit olduğuna göre özel çözümümüz x küp e üssü üç x artı x kare e üssü eksi x bölü iki şeklinde yazılır arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.